Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte birazcık hasta olduğum için birkaç günden beri video atmak biliyorum ama bu sefer video açacağım. Bu sefer Brawl Stars atacağız. Merak etmeyin arkadaşlar, ben Brawl Stars hesabımda da ay telefonumdaki hesapta da aynı Brawl Stars'ta ama bunda da şansımızı deneyeceğiz. İşte dalga, dalga geçmezsiniz. Dalga giyince birazcık soğuk bir espri oldu.
Sizlerle Momo üzerine
Dur lan. Dur oğlum, dur dur dur. Arkadaşlar televizyonda ayrı. Evet. Ah. Özür özür arkadaşlar. Duymayın arkadaşlar, duymayın. Durun, burası kesilecek mi? Kesemiyorum. Tamam. Arkadaşlar çok ses duymuyor. Neyse arkadaşlar. Bu tabletimdeki hesap iyi mi arkadaşlar? Ben telefonumda daha iyiyim de. Şimdi bir saniye. Arkadaşım var mı? Yokmuş. Arkadaşlarım da yanım burada böyle Ayaz var, Emir, Şeytan ablam var. Öbür arkadaşlarım var. Çok tanımıyorum bu arkadaşımın adını bilmiyorum ama kendisi gösteriyor. Kendisi birisi tarafındaki hesap. Bu da en iyisi. Benim hesap bu da çok iyi böyle ya. Ondan sonra Zeynep Oktay var. Herhalde bu en iyisi, ben bunu tanıyorum. Bu benim okuldan arkadaşım. Ama benim bilgisayarımdaki hesabı koyacak. Tam 92. Çok az. Neyse. Lafı daha çok uzatmadan videomuza başlayalım. Hesaplaşma yapalım. Bakın 5 vs 5 ya yenilirsem ya bilmiyorum, yenilmeyeyim. İnşallah yenilmem arkadaşlar. Arkadaşlar neyse başlayalım. Neyse, Brawl Stars oynayanlar yorumlara. Ama iyi başladık ya. Donarsa çok pis yenerim. Rezil olurum ya.
Neyse. Ahmet 5 knockout dedim ya. Yenilirsem dur gelsin. Arkadaşlar arkadaş olmak isteyenler alın ID'sini yazsın. Ben zaten onu arkadaş olurum. Ama ezberleyenler yazsın. Ezberleyenler ezberleyerek yazabilir. Çok bilmem yani. Gelmiş. Arkadaşlar Naruto'yu sevenler yazsın bakalım kaç kişiyiz. Gel gel gel. Ay ay 3 kişi ama arkadaşlar nasıl saldırayım değil mi ya? Aga be. Arkadaşlar kameramı açayım mı ya? Dur açacağım da şimdi bu maçtan sonra açacağım. Gel gel. Aha. Ay ağzımdan pis ses çıkacak arkadaşlar. Hazırlamayı bilmiyorum. Yani yapamadım. Kaç dakika? 4 dakika. 4 dakika. Birazcık daha. Arkadaşlar tabii ki senin hesabı da bir dahakine senin hesabı da oynarız. Ben arkadaşlarıma bir dahakine yapacağım. Bunları daha inşallah. İnşallah dua ederim yazın ya. Yorumlara ben de. Bu hastalıklardan kurtulayım arkadaşlar. Salgınlar var, hastalıklar var. Korunun, güzel geçin her şeylerim. Ben yaptıysam da siz yapın. Bana hiç bakmayın. Ben yapsam yaparım. Siz beni ilgilendirmez beni. O yüzden kendiniz iyiliği yapın. Tamam mı? Neyse çaycan gibi olmayayım da. Bu çaycan izleyen var mı ya? Sayılır. Ama ben çok sevmiyorum. Sempatiko bir DS izliyorum. Onların ikisini çok seviyorum. Ve Beter Böcek. Arkadaşlar ya rezil olduk be. Çok